İstanbul Soft'a hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda müşterinin siteden ürün alması, oluşan siparişin satıcıya bildirilmesi, satıcının söz konusu ürünü hazırlaması ve kargo firmasına teslim etmesi ve sonrasındaki ödeme süreçleri konusunda bilgi vereceğim. Ben eğitim videosunu hazırlarken alıcı adında bir hesap oluşturdum. İhtiyacımız olacak olan iyzico test kartlarını oluşturdum ve alıcının mail adresini bu şekilde hazır açıkta bulunduruyorum. Şimdi biraz önce Oromi mağazasının yüklemiş olduğu ürünü herhangi bir alıcının satın almış olduğunu düşünelim. Ürünü biz giyim ayakkabı ve çocuk giyim aksesuar bölümüne yüklemiştik. Yeni Doğan Çocuk isimli üründü. 90 TL'ydi ürünün fiyatı. Gördüğünüz gibi seçenekler de bu bölüme eklendi. Filtre bölümüne. Biz ürün içerisine giderek hızlı bir şekilde ürünün opsiyonunu seçelim. Ürünü sepete ekleyelim. Sepete gidelim. Ve alışverişi tamamlayalım. Şimdi bu bölümde bilgilenme formumuz bulunuyor. Satıcı ile alıcı arasında olması gereken ve mesafeli satış sözleşmelerimiz bulunuyor. Bunları okuyup onaylaması gerekiyor yasa gereğince tüketicinin. Ve kredi kartı ödemesi ile biliyorsunuz pazar sistemleri çalışıyor sadece. Burada herhangi bir kendisine ait kimlik numarasını girdi. Şimdi iyzico'nun bir test ortamı var. Burada test kredi kartı bilgilerini gireceğim. Cevaplar iyzico panelinden İngilizce olarak dönecek. Çünkü gelen cevaplar test ortamında bu şekilde. Ve buradaki panel biraz yavaş çalışacak. Öncesinde bilgi vermek istedim. Pardon, alıcı adı bölümü, alıcı alıcı diyelim. Test kart bilgileri. Buraya şu şekilde bilgiler girelim. Herhangi bir numara tanımlayalım. 3D Secure açık. Sipariş iyzico paneline bildiriliyor. SMS mesajı oluşturuluyor. Söylediğim gibi bir test ortamı olduğu için cevaplar biraz geç dönüyor. Ve İngilizce bir cevap dönecek şu anda 3D ile ilgili. Cep telefonuna şu SMS'in geldiği varsayımı bulunuyor. Bunlar tabii normal sitede bu şekilde çalışmıyor. Türkçe olarak normal 3D mesajı gelip ödeniyor. Ve siparişiniz alınmıştır şeklinde alışverişi tamamladı. 251 numaralı sipariş oluştu. Inbox'ına geçiyorum alıcının.
Daha önce açmış olduğum mail adresine sipariş bilgilendirmesi 251 numaralı siparişle ilgili siteden gönderildi. İstanbul Sof Pazar Yeri V2. Siparişiniz alınmıştır. Sitenizdeki ürün almanız sonrasında Get sistemine, Get butonuna basarak, tıklayarak satıcınıza para aktarılması sürecini hızlandırabilirsiniz şeklinde müşteriye bilgi veriyoruz. Sipariş detayları vesaireler de bu mail içerisinde yine bulunuyor. Şimdi satıcı tarafına geçelim. Ben bunların tamamını gizli pencereden açtım ki iki ayrı kullanıcı, satıcı ve alıcı site üzerinden işlem yapabilsin eş zamanlı olarak. Şu anda satıcı paneline geçtim. Satıcı kullanıcısı olarak ve onun mailbox'ı da hazır duruyor. Ve burada da Aromi mağazamıza gelen siparişle ilgili maili inceleyelim. <clears throat> Çok pardon. Sayın Aromi, yeni bir sipariş aldınız. Yönetim panelinize girerek ürününüzü hızlı bir şekilde hazırlayıp kargoya veriniz şeklinde bir bilgilendirme satıcıya da otomatik olarak sistemimiz tarafından gönderildi. Satıcının bu durumda yapması gereken siparişlerin bölümüne giderek ürünü incelemek. Şuradan gideceğiz. Alıcı siparişlerine geçti oradan. Buradan satıcı siparişlerine geçtik. Biliyorsunuz sistemimizde bir kişi aynı zamanda alıcı ve satıcı olabiliyor. Hem ürünlerini satabiliyor hem de siteden alışveriş yapabiliyor. 251 numaralı siparişin detayını incelemek için <clears throat> tıklayarak sipariş detayını inceleyebilir. Şimdi burada biraz detaylandırmam gereken bir husus var. Eğer site sahibi bir kargo firması ile anlaşmış ve entegrasyonu tarafımızca yapılmış ise satıcı ürünle ilgili olarak hazırlıklarını yapıp paketlemesini yaptıktan sonra gönderi kodu oluştur bölümüne basarak otomatik olarak bu bilgileri kargo firmasına gönderiyor. Örneğin MNG kargoyla anlaşılmış olsun. Bu bilgiler tıklandığında kargo firmasına gönderildi ve bir barkod oluştu. Bu barkod içerisinde satıcıya ait ve alıcıya ait tüm bilgiler bulunuyor. Adresi, e-mail adresi ve diğer bilgilerin tamamı bulunuyor. Dolayısıyla kargo firmasının yanlış bilgi girmesinden kaynaklı kargoların yanlış adrese gitmesi veya iade süreçlerinde yanlış adrese geri gelmesi gibi risklerin tamamı bu yöntemle ortadan kaldırılmış oluyor. Bu barkod çıktı alınarak paket üzerine yapıştırılabilir ve kargo firmasına teslim edildiğinde kargo firması elindeki barkod okuma cihazıyla ürünü okuyarak teslim alır. Bu teslim alma sırasında sistemimizde otomatik olarak ürünün kargo firması tarafından teslim alındığı iletilir ve buradaki statü hazırlanıyordan kargoya verildiğe döner.
Müşteri ürünü teslim aldığında ise yine kargo sistemi bizim sistemimize bir mesaj gönderir. Ürün müşteriye teslim edildi olarak ve statü müşteri onayındaya döner otomatik olarak. Kargo entegrasyonu yapılmış olan sistemlerde her şey otomatik olarak bütün statüler ürünün teslimat durumuna göre kendisi değişmektedir. Demo sitemizde kargo entegrasyonu bulunmadığı için diğer bir yöntemle anlatımımızı sürdüreceğiz. Bu yöntem aynı zamanda pek çok firmamız tarafından da kullanılıyor. Eğer firma sahibi bir kargo firmasıyla anlaşmadıysa satıcılar kendi anlaşmalı kargolarıyla ürünleri gönderebiliyorlar. O zaman da bu bölüme tıklayarak kargo firmasını, kendi kargo firmasını seçiyorlar. Kargo takip numarasını, barkod numaralarını bu bölüme giriyorlar ve ürünün statüsünü kargoya verildiği, üründe seçmek suretiyle, çünkü birkaç tane ürün olabilir siparişte, hangi ürünü kargoya verdiklerinde seçmeleri gerekir. Suretiyle gönder butonuna basarak süreci başlatırlar. Dilerlerse müşteri iletmek üzere buraya bir mesaj yazabilirler. Buradaki bilgiler müşteri e-mail yoluyla iletilir. Şimdi biz yurt içi kargoyu teslim ettik ve ürünün statüsünü de kargoya verildiğiye çevirdik. Gönder butonuna basarak süreci başlatıyoruz. Sipariş durumunuz başarıyla güncellendi ve ürünün statüsü kargoya verildiğiye döndü. Şimdi bu durumda alıcımıza bir mail gitmiş olması lazım. Gizli pencereden alıcı paneline doğru geçiyorum. Inbox'a geçelim. Evet, o arada zaten mail düştü. Gördüğünüz gibi kargoya verildiğiye döndü. Hangi kargo? Yurt içi kargo. Gönderi kodu da bu şekilde. Müşteri yurt içi kargonun sistemine girerek buradaki gönderi barkod numarasıyla kargosunun durumunu takip edebilir. Hangi süreçte, ne zaman kendisine teslim edecek gibi tahmini olarak tabii süreçleri de oradan takip edebilir. Şimdi müşterimizin birkaç gün sonra ürünün eline teslim edildiğini düşünelim. Söylediğimiz gibi entegre olarak sistem çalışsaydı bu bilgi zaten sistemimize düşecekti. Bu yapıda bunu satıcı barkod numarasını takip ederek kendisi kontrol ettiğini düşünelim ve ürünün müşteriye teslim edildiğini ve statüsünü bu durumda müşteri onayındaya, yani get onayı vermek üzere müşteri onayındaya çevirmek durumunda. Çünkü para alması için bu süreçleri satıcının yapması lazım. Ve gönder butonuna basalım. Statüsü müşteri onayındaya çevrildi otomatik olarak. Şimdi alıcı panelimize, yine gizli penceredeki alıcı panelimize gidelim.
Evet, alıcının panelindeyiz. Alıcının siparişlerine geçelim. Gördüğünüz gibi alıcı ürünü teslim aldı ve kendisinden onay bekleniyor. Bu noktada alıcı ürünün detayına girerek ürünü eğer tas tamam fotoğraflarda vesairelerde gösterildiği gibi teslim aldı ise Get butonuna, yani güvenli e-ticaret butonuna basarak ürünü teslim aldığını site sahibine iletiyor. Gördüğünüz gibi sipariş durumu başarılı bir şekilde değiştirildi ve satıcı ürünü tastamam teslim aldığını belirtti. Bu arada gecikmeli olarak, birkaç saniye gecikmeli olarak maillerde, biraz önce beklediğimiz maillerde düştü. Müşteri onayına gelmişti. Ve o mail de satıcıya ulaştı. Alıcıya ulaştı, düzeltiyorum. Artık alıcı tarafında takip etmemiz gereken bir işlem yok. Satıcı da artık yapması gereken her şeyi yaptı. <clears throat> Bu noktada artık süreç site sahibinin para dağılımını sağlaması konusunda. Şimdi dilerseniz site sahibinin öncelikle şurayı refresh edelim. Gördüğünüz gibi get onay diye döndü. Alıcı adlı kullanıcı ürünü almış ve get onay diye çevirmiş. Şimdi site sahibi tarafına gidiyorum ve site sahibi sipariş yönetimi siparişler bölümüne girdi. 251 numaralı arama mağazasından alınan ürün gördüğünüz gibi get onaylı statüsüne dönmüş ve get durumu da burada yeşil olarak görülüyor. Ürün bugün teslim edildiği için artı 14 günlük bir bekleme süresini öneriyoruz bu noktada. Neden öneriyoruz bu süreyi? Çünkü 14 gün içerisinde müşteri ben ürünü get onayına bastım, teslim aldım ancak daha sonrasında üründe çeşitli problemler olduğunu gördüm deyip yasa gereği ürünü teslim tekrar iade edebilir. Dolayısıyla 14 günlük süreyi beklemekte fayda var. Ama site sahibi dilerse ürünün get onaylı olduğunu görüp biraz da risk alarak bu paranın dağılımı için iyzico'ya talimat verebilir. Bu ekranımızda süreç şu şekilde iyzico'ya talimatın verilip verilmemesini de kapsayarak bütün detaylar yer alıyor. Ürün get onaylıymış. 14 gün bekleme süresi öneriliyor. Henüz bu ürünle ilgili iyzico'ya talimat verilmemiş. Dilerse örneğin şu butona basarak ürünün detayına gider. Ürünü seçer. Bir siparişte birkaç tane ürün olabilir çünkü. Ürünü seçebilir. iyzico'ya ödeme talimatı ver butonuna basarak ödeme başarıyla aktarılmıştır sonucunu görebilir. Şimdi tekrar siparişler bölümüne geçelim.
Tekrar bir daha geri gidelim. Gördüğünüz gibi iyzico ödeme talimatı verildi statüsüne döndü artık. Dolayısıyla iyzico girilmiş olan komisyon oranına göre bizim göndermiş olduğumuz verilere bakarak ürünü artık, ürün fiyatını, bedelini artık paylaştırmak üzere bu işlemi sıraya aldı ve ödeme günü geldiğinde belirlenen oranlara göre parayı paylaştırarak hem alıcıya hem satıcıya hem kendi komisyonunu da keserek ilgili bakiyeyi kendi hesabına aktaracak. Böylelikle ürüne ilişkin paylaşım süreci de tamamlanmış olacaktır. Bu noktada site sahibi özellikle 14 günlük bekleme süresini bekler ise ürünün bu süre zarfında iade edilmesi durumunda iyzico sistemine girerek ürünün parasını iade edebilir. Ancak bu süreyi beklemez ise ürünün parasını satıcıya öder ise ürünün de iadesi gelirse, biliyorsunuz ürün iadesi pazar yeri modellerinde satıcıya yapılıyor, satıcı adresine gönderiliyor. Bu durumda ürünün parası da ürünün kendisi de satıcıya gitmiş olacak. Dolayısıyla müşteriye para iadesi yapabilmesi için satıcıdan bu parayı tekrar iade alması gerekir ve tekrar bu ürünü, bu parayı müşterisine göndermesi gerekir. Bu da operasyonel anlamda, muhasebesel anlamda kendisini oldukça zorlayacak bir süreç olur. Tabii ki takdir kendisine ait, 14 günden önce de tutarı ödeyebilir. Bu şekilde bir kontrol ve hesaplama mekanizmamız var. Toplamda ortalama kaç günde para hesaba geçer diye hesaplarsak, siparişin geldiği günden itibaren yaklaşık 1 veya 2 gün içerisinde satıcı ürünü hazırlar, kargoya verir. Kargonun da teslim süresi ortalama 2 gün diye düşünürsek toplamda 4 günlük bir süreçte müşteri ürünü teslim almış olur sipariş tarihinden itibaren. Müşterinin teslim almasından sonra 14 günlük bir bekleme süresi öneriyoruz. Dolayısıyla bu süreyi de ilave edersek toplamda 18 günlük bir süre sonrasında site sahibi ödeme yap butonuna tıklayarak iyzico'ya talimat verir. iyzico'da şu anki durumda her çarşamba ödeme yapıyor. Dolayısıyla örneğin cuma günü talimat verildiyse çarşambaya kadar bir 4-5 gün beklenecek. Salı günü talimat verildiyse evet bir gün sonra paralar dağıtılmış olacak. Dolayısıyla 18 günden sonra 3-4 günlük ortalama bir iyzico'nun para dağıtma süresi içinde bir pay biçmek lazım. Bu da sektör ortalaması olan 21 gün 22 güne tekabül ediyor. Yani bir satıcı ürünü sattıktan sonra kendi teslimat, kendi hazırlama hızı ve kargonun teslimat hızına da bağlı olarak ortalama 21-22 günde bu ürüne ilişkin ödemeyi hesabında görecektir. Bu şekilde satıcılara bilgi verilebilir ürün satışından sonraki süreç hakkında.
Satıcının ürün satması, müşterinin Get onayı vermesi, paranın dağılımı ve site sahibinin bu dağılım sırasında dikkat etmesi gereken hususlar konusunda bilgi vermeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.